Merhaba arkadaşlar. Bugün maden yapacağız. Ben birazcık yaptım. Sonra beraber video çekeyim dedim. Hem izlenir. Maden videolar çok izleniyor galiba. Duyduğuma göre çok izleniyordu. İnşallah da izlenir benimkilerde. Çok aşağı inmiştim. Yukarıya çıkacağım şimdi taşlardan. Allah, taşları koyarken <laughs> cızlıyor. Maden kazıyım. Kazmam kırıldı, ne yapacağım? Şimdi ayvayı yedim. Burada bir maden var. Aha. Okçu. Hayır. Hayır. Öldürme. Yumrukla öldürdüm. Tamam. Öldürdük. Ve yağmur başladı. Yatağım da yok. Ay. Kaç. Örümcekler yüzebiliyor muydu ben? Olmadı da her şey örümcek. Pek aşağılara inmedi galiba. Dağlara çıkayım. Koyun keseceğim birazcık. Yemeklerime de yerim o sırada. Ben yatak yapıp geleyim. Evet. Yatak topladım çoğunun. Yatak yaptım. Uyuyalım. Sonunda bir yatağımız oldu ya.
Evimi yapacağım. İskelet. Ha, ölmedi. <clears throat> Ölmedi ya. Ölseydi onun şeyini alırdık. Kemiğini alırdık. Şey yapardık. Eski evimizde her şey vardı arkadaşlar ya. Ama burada şurada buz var. Buraya ev yapmayı düşünüyorum. Aa, kurt. Kurt bana çok lazımdı. Hemen kemiği alayım. Kurtçuk. Hadi tek de bir evcilleşmen yok mu? Evcilleşti. Yes. Gel. Gel lan. Hadi gel. Ne güzel ya. Otur. Sen burada otur şimdi köpek. Yakında örs falan yaparız. Ondan ad etiketi de yaparız. Sonra da köpeğimize isim veririz. Yorumlara yazın ne ismi olsun. Güzel isimler bulursam koyarım veya komik. Ne bileyim bir şeyler yazın. Yazarsınız tabi. Hemen ben evimizi yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar evimi yaptım. Bu evimi yaptım. Şimdi maden yapmaya devam edeceğim. Aa, köpeğim otursun. Bayağı bir malzeme harcadım. Her şey de tamı tamına yetti. Bazılarını da denize attım. Bir de yerin altına sakladım. Onu yakacağım. Remote birden şey yapıp evimin yakınlarına ağaç dikeyim.
Siz de gerçekte de sahtede de ağaç dikin. Ah, evcilleşmedim. Neden? Neyse. Ağaçlarımızı dikelim. Orman. Gerçekte de çok ağaç dikerek orman yapabiliriz. Böyle güzel bir orman. Bu arada orman nefesimizdir. Çağırayım. Kapıyı bu taraftan yaptım. Köpeğim bunu yer misin? Yok. Otur. Şunları pişireyim. Bulaşmış kırık taş. Çok garip. Bir şunu koyayım. Taş, bulaşmış kırık taş. Normal kırık taş. Arasında bir fark yok. Yani ben mi göremiyorum? Of. Odun yok. Bunu mu koysak? Hı? Lan sen nereden çıktın? Bulaşmış kırık taştan çıktı bu. Galiba bulaşmış kırık taşı kazınca bunlar çıkıyor. Nasılsın? Kuyruğun mi senin? Hem de nasıl benim? Sana yemek vereyim.
Evet. Bu arada kuyruğu onların yemek seviyesi. Bize iki tane lazım. Aha, lamalı köylüler. Bir dakika keseceğim sizi. Şöyle bir tane kum alalım. Kum da yaparız. Tamam yani kumla. İlk bir şunu pişireyim. Tamam. Demirler pişsin. Demirler pişerken biz de odun toplayalım. Odun bitti. Bir sürü odun toplayacağım. Bu arada like atıp abone olmayı unutanlar abone olsun ve like'ını da atsın. Yaptık. Koyun. Koyun yemek kaynağı. Yemek kaynağı da can kaynağı. Öyle bir şey işte. Koyayım şu odunları hemen. Bu arada ben neden bazı yerler karanlık olabilir, neden biliyor musunuz? Gölgelendirmeyi açtım.
Şimdi bunları çok sinir oluyorum. Dağınık bir de hep full toplamak zorunda kalıyorum. Toplamazsam olmuyor. 38 tane oldu bir sürü. Çok iyi. Alalım. Evim nasıl olmuş yorumlara yazın. Zombi var burada. Evim oradaymış. Bir sürü kütük topladık. Odun da denilebilir. Şimdi bunları bozduracağız evimizde. Yani envanterden de bozdurabiliyoruz. Bir sürü odunumuz olacak. Oo, bir sürü odunumuz var. Gereğinden fazla olur. Şuraya koyalım. Peki. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Başka diğer kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de çana tıklayın. Görüşürüz arkadaşlar.